Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, bugün EGS Kongre ve Kültür Merkezi'nde Doğal Yaşam Fuarı'ndayız. Şu anda Çınar Su Arıtma Sistemleri standında Büşra Hanım'la birlikteyiz. Büşra Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Bize biraz firmanızdan ve fuardan bahsedebilir misiniz?
Tabii Çınar Su 15 yıldır burada. Arıtma firma cihazlarımız var. Suyu arıtıyoruz. Fuara da katıldık. Bu şekilde.
Peki katılımı nasıl buluyorsunuz fuarda? Bu sene ilki Denizli'de düzenleniyor bu fuarın. Katılım nasıl, memnun musunuz?
Tabii memnunuz ama <laughs> keşke biraz daha katılım olsaydı isterdik ama genel anlamda normal, biraz daha durgun.
Peki kampçılıkla su arıtma sisteminin alakasını, ilgisini bize anlatabilir misiniz?
Biz sadece arıtma olarak değil depo hidrofor da kuruyoruz. Aynı zamanda karavanlara da depoda satıyoruz. O yüzden biz de katıldık.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.